Ne diyordum? Bereniz Vlog'a hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Sizle görüşmeyeli ben birazcık büyüdüm arkadaşlar. Bodrumlara falan geldim. En son bu arada feribota babamla binmişim. Çok küçüktüm ya. Sonrası gemi memi ama feribota hiç binmemiştim. Şimdi arkadaşımın yanına tatile gidiyorum. Aynı bir gezgin gibi giyindim buna istinaden. Bir de video çekeceğim için çok heyecanlıyım. İnşallah çekeceğim. Ay, etraf çok güzel gözüküyor ya. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Siz nasılsınız? Her şey nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Ee, burada her şey yolunda çünkü. Ya o kadar keyifliyim ki ya. Bu ara böyle şunu da satıp bir vlog kamerası alırsam her şey çözülecek. Ama tabii ki de Yasin sözünü tutup gelmediği için onu bekleyeceğim. O yüzden şu anda sadece buraları gezip görmekten başka yapabileceğim hiçbir şey yok. <laughs> Sesimi kısacağım vallahi ama YouTube çekeceğim diye söz verdim kendime. <laughs> Ama ses konuşuyoruz bunları burada değil mi? Vallahi şarkı söyleyeceğim. Bir şarkı şey yapacağım, koyacağım arkasına.
Aa.
Vallahi. Bak küfür et, sinirler, hiçbir şey söylemeyeceğim. Hiçbirini YouTube'a koymayacağım, yemin ederim.
Yok, ben bu riski almayacağım.
<laughs> Tamam ben anlatıyorum. Abi tek gibi bir gün geçirdim. Neden biliyor musun? Neyse özel bir takım konuşmalardan sonra tekrar açacağım kamerayı. Birazcık özel konuşayım sonra. <laughs> Şu anda tam olarak varmış bulunmaktayız ve ben süslü kokoş bir insan olarak giyineceğimi söylediğim için. Ne oluyor? Salak korktum. Kalacağımız yer orası ne olursun.
Maalesef. Değil.
Çek, çek kafayı.
Abla vallahi bir tane içtim ya.
Çek. Sen bu dünyaya bir daha mı geleceksin? Bir kere geleceksin.
Oh be! <laughs> Ben de öyle bir geldim ki.
Oh be diyeyim. Aa, bir kere geliyorum dünyaya.
<laughs> Ya muhafazakar teyze söylediğine bak çok iyi ya. Bak şuranın güzelliğine bakar mısınız? Aşırı güzel. Merhaba. Oğlum senin burnun. Aa, felç misin? Nereye? Keşke buraya alsaydık dedim, onun yanına almış.
Burada sofrası kuralım, masa var.
Oo. Şimdi size ev turu yaptıracağım birazdan ama şimdi değil, kapat. Bye. Yani benden duymadınız ama Yasin video çekmeyi hiç sevmediğini fark ettim. O yüzden e, bu video benim için çok zor geçecek öncelikle. O yüzden şimdiden like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. <laughs> Aramıza kalsın ama ben elbise getirdim, şort getirmiş ya, deniz şortuyla gideceğiz rakıya. Tamam. Şimdi şöyle bir e, Cinderella elbisemiz var. Bunun üzerinde en son bir leke vardı. Sonrasında ben bunu yıkamadım. O yüzden hala leke var.
Ama sorun yok. Neden? Çünkü önemli olan o elbiseyi giymiş olmak. <laughs> Ya salak.
Soda ayran ya da limon.
Soda ayran çok mantıklı bu arada.
Yapıyorum, öyle yapıyordum zaten.
Şimdiden cips bile artık bayıyor benim.
Cips yemiyorum mesela, hiç yemedim. Ana ben dört aydır cips yemedim mesela.
Hadi canım. Gerçekten mi?
Evet.
Benim için tuvalete mi gireceksin?
Hayır. Hayır. Sorun değil, sorun değil.
<laughs> Makyaj yapacağım. Çık lan.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bu bir vlogdan daha fazlası olma yolunda ilerliyor. Çünkü bu bir makyaj videosu olmayacak. Şaka yapıyorum. Çünkü öyle skilllerim yok maalesef. Pinhani eşliğinde.
İlk çıkan önerilen şarkı da o.
Gerçekten İnsanlara umut veriyor.
Vallahi. İlhani yani.
Ben neden istedim biliyor musun?
Yapacağız.
Geçen sene buraya ilk geldiğimde ve çok güzel şeyler hissettiğimde o şarkıyı dinlemiştim ve şu anda tam olarak öyle. Hayatın resmini hata yaptım tabii. Bazen yaşlar azarlı, kabullenmiş gerçekleri. Bazen memnun gibi.
Artık çok uzaklaştım,
En çok kendimden.
senden göçmen kuşlar gibi.
Şu an kayıtta mıyız? Ay bugün öyle.
Salak. Evet, korku sağladım. Oha, çok iyi gözüküyor ya. Kafayı yiyeceğim. Nazlı öncelikle e, burada olmadığın için e, mutsuz olduğunu söyledi Yasin. Biz de gidip özel olarak e, suyumuzun isminin üzerine Nazlı yazdırdık. Sen kendini yalnız hissetme diye. Şimdi biraz sonra seni şuraya koyacağız. Bizimle beraber oturacaksın. Üzülme. Seni seviyoruz. Centilmenlik dersleri yüz bir. <laughs> Bak şimdi. Olur da böyle çok hayatın aşkı olursa falan filan etkilemeyi öğretiyorum, tamam mı şimdi?
Tamam.
Gitmişiz, tamam mı?
Gel.
Masamız neresi? Önce sor.
Masamız neresi?
Geri zekalı. <laughs> Kızım öyle etkileyemezsin.
Kız mıydı? Ben erkekten bahsediyorum zannettim.
Yüz karası.
Hayda.
Gel. Gel hadi sor.
Masamız neresi?
Tamam aynen, bu erkek salonunda tam gösterdiler bize masamızı, gidiyoruz.
Ha, masamız burasıymış. Buyurun.
<laughs> Biliyordum böyle bir pislik yapacağını. Yemin ediyorum biliyordum ya.
Buyurun lütfen. Bu kadar yeter.
Ya, ya bir şey güven diye bir şey bırakmadım.
Tamam, rahat oturabilirsin tamam.
Tamam.
Aa.
Sabah saat... Dur. Bir dakika, konuşmayı unuttum.
Haydi gidelim.
Tamam. Havuza geldik. Yasin atla deyip duruyor kendisi.
Tabii.
Tamam hayır ben fotoğraf makinesini getirmedim. Şimdi Yasin bizi çok güzel yerlere götüreceğini iddia ediyor. Ya makyaj yapsaydım keşke, çok mu çirkinim?
Ha? Yok, sen genel olarak çıkmışsın hayatım takılma.
Daha başka bir şey bekliyorum. <laughs> Yakın.
Çok bir şey olacak o yüzden.
Gerçekten yakın arkadaşla tatile çıkmak da işte. Kimin?
Bu Mert'in.
Mert kim?
Süpermen.
Ha.
Çok tatlı.
Ay çok bunalırım.
O Bunu almazsın.
Çok sıcak, bunalırım.
O kadar açık bu.
Bunalırım. <laughs> Siktir git.
Tamam.
Bu videonun bir faili varsa o da Yasin gerçekten. Ben kamera sevmiyorum, ben kamera karşısında rahat konuşamıyorum diye diye bana video çektirmedi ama bunca olumsuzluğa rağmen ben yine de bir şeyler toplamayı başardım. Bütün vlog boyunca Yasin'i suçladım video çekemiyorum diye. Bugün bütün gün Yasin'i suçladım ve Yasin şikayet etmediğinde ben videoyu açmadığımı fark ettim.
He?
Bilmiyorum, onu fark ettim bugün. Ya hep seni suçladım ya üç gün boyunca. Senin yüzünden video çekemiyorum diye.
Hı.
<laughs> Bugün hiç video çekmedim sen yokken.
Biraz. <laughs> Şerefsiz. İhaleye bana kal. Senin yüzünden çekmeyi unuttum be. <laughs>
Ama sen geldiğine göre tekrar çekebilirim bunu.
Harika.
Özel şimdi. Ee, duyduğuma göre Kızılay'mış, onlara göre Kanlı Ay. Gidiyoruz onu izlemeye. Bir, bir şey söyleyeceğim. Sweat tişörtün var mı?
Hı. Benimkiler çok bol olur sana. Süpermen sende varsa verebilir misin?
Be- beni üşütmesin yeter anasını.
Sweatshirt derken
Tamam olur.
ceket.
Benimkiler bana bol oluyor. Kilo verdim. Sana bol olur kanka. Şey olarak giyersin. Hem etek hem sweatshirt olur.
Tamam Yasin, istemiyorsan verme. Kes yeter.
Tamam vereyim.
Burada mı?
Gidiyorum. Bu Süpermen'miş.
Evet.
Yap bakayım şovunu.
Şovum yok henüz. <laughs> Komedyenim ama güldüremiyorum.
Oy. Henüz kendime özel bir hareket bulamadım. Ay ay ay. Bir tur ver desem vermez mi arabayı ya? Ben kullanacağım işte. Yani bir manyak ben değilim ya.
İzmariti denize atmayayım. Geliyorum.
<laughs> Ve artık veda zamanı geldi. Yavaştan ben feribota geçiyorum. Oradan da işe. Sıkıcı.